Sevgili Bengi Türk TV izleyicileri, Genç Tarım Akademisi programımıza hoş geldiniz. Ben Alparslan Tekbaş. Bu hafta iklim değişikliği nedeniyle kurumaya yüz tutmuş göllerimizden birisi olan Eğirdir Gölü'nü konuşacağız. Eğirdir Gölü'nde su bütçesini konuşacağız. Ve konuğum Ankara Ispartalılar Vakfı, ISVAK Vakfı Bilim Danışma Kurulu Başkanı Sayın Profesör Doktor Semra Kurucu Hanım. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hocam kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Ben aslen Yalvaçlı bir öğretim üyesiyim. Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden mezun olduktan sonra orada akademisyen olarak kaldım. Emekliliğime kadar orada profesör olarak görev yaptım. Emekli olduktan sonra kısa bir süre tarımla uğraştım. Şimdi de Başkent Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. Ama aynı zamanda da ISVAK'ta da Bilim Danışma Kurulu üyesi olarak görev yapıyorum.
ISVAK'ta da görev. Hocam Eğirdir'in gündeminde ne var hocam? Eğirdir'in gündemi.
Eğirdir'in gündeminde Eğirdir Gölü var. Tabii ki Eğirdir Gölü var çünkü Eğirdirliler bu konuda çok endişeliler. Endişe, endişe, endişe. Göl gördükleri ellerinden kayıp gitmek üzere göl. Endişe duyuyorlar, ne yapabiliriz diye çabalıyorlar. Platformlar kuruyorlar WhatsApp üzerinden. Çeşitli gruplar var. Teknik çalışmalar yapılıyorlar. Göl ne derece çekildi? 1 metre mi çekildi, 2 metre mi çekildi? Acaba nerelere ne kadar su gidiyor? Eğirdirler bu konuda çok endişeliler. Bunu gerçekten hak veriyoruz. Tabii bu konu sadece Eğirdir'in konusu değil. Eğirdir Gölü Türkiye'nin konusu, tüm Isparta'nın konusu, tüm Isparta'nın ilçelerinin konusu, hatta hepimizin konusu dememiz lazım. Çünkü Eğirdir Gölü bir tatlı su gölü, büyük bir tatlı su gölü.
Türkiye'nin sayılı ülke açısından da sayılı ülkelerden, göllerimizden.
Ülke açısından da önemli. İkinci büyük tatlı su gölü.
Evet.
Evet, büyüklük bakımından belki Van, Tuz başta geliyorlar ama tatlı su günümüzde nedenli değerli, herkes biliyor, hepimiz takdir ediyoruz. Büyük bir tatlı su kaynağını kaybetmek gerçekten çok üzücü, çok önemli diye düşünüyorum.
Bu durumda da iklim değişikliğiyle artık göl su kaybetme noktasında çok gündem oldu. Artık nereden baksak gündeme de oturma noktasında.
Evet.
Hocam gölün ne gibi sorunları var?
Gölün iki önemli sorunu var. Birincisi tabii ki göl suyunu kaybediyor. Göl suyunu kaybettiğini nereden anlıyoruz? Seviye tespitiyle anlıyoruz. Maksimumlarda 1959'lu yıllarda taşkın seviyesinde 919 metrenin üstüne çıkan bir seviyedeki göl, şimdilerde 916-915 metreye kadar düşmüş bir seviyeye sahip. Bu seviye düşüşü tabii ki su kaybını bize gösteriyor, çekilmeyi gösteriyor.
Hı hı.
Bir taraftan da nasıl bir tuzlu suyu güneşe bırakırsınız, buharlaştığı zaman tuz miktarı içinde artar. Aynı şekilde gölden su eksildiği zaman içindeki kirlilik de artıyor. Onun için kirlilik de ayrı bir sorun. Su kalitesi ve su miktarındaki azalma başlıca iki endişemiz diyebiliriz.
Ya buharlaşma en büyük bir şey diyelim hocam o zaman.
Tabii buharlaşma çok önemli.
Buharlaşma çok önemli. Peki buharlaşma nedeniyle hocam etkileri var mı? Yani ne gibi sebeplerle buharlaşma etkiliyor? Bunu sadece buharlaşma diyebilir miyiz sorun diye?
Tabii diyemeyiz. Tabii ki diyebiliriz bir taraftan ama bunun da ne derece önleyebiliriz ona da bakmamız lazım. Şimdi buharlaşma şöyle diyebiliriz. Doğa olayı, küresel ısınma var, sıcaklık artışı var. Gerçekten bunlar var. Bunlara yapacak bir şeyimiz var mı? Göl özelinde değil ama dünya genelinde yapılacak işler var. Hepimiz biliyoruz. İşte hidrokarbon tüketimini azaltmak vesaire vesaire, onlara bir kenara bırakıyorum. Göl özelinde neler yapabiliriz? Ona bakalım. Buharlaşmayı önlemek için gölde yapabileceğimiz tek şey yapılan baraj ve göletleri en aza indirmek ya da ortadan kaldırmak. Çünkü gölü besleyen dereler var.
Hı hı.
Bunları resim gösterebilecek miyiz bilemiyorum ama
Yönetmenimle bir konuşup hazırlandığı zaman gösterebiliriz.
hazırlayalım. Gölü besleyen 3 ana dere var. Bu 3 ana akarsu üzerinde 2010 yılından sonra hızlı bir baraj ve gölet inşası başladı.
Hı hı.
Zaten göldeki azalma da bu yıldan sonra hızlandı. Dolayısıyla bu göletleri şöyle düşünün, annelerimiz ya da kadınlarımız
Hocam şu anda ekranda fotoğraf bir bakabilirsek eğer.
tabii
Yan taraftan verdiğimizde bu taraftan görebilirsiniz hocam.
orada gölün genel özelliğini görüyoruz.
Eğirdir Gölü'nün konumuna burada bakabiliriz. Eğirdir Gölü'nün konumuna baktığımızda göller bölgesinde yer aldığını görüyoruz.
Evet.
Kuzeyden güneye doğru bir eğim azalması var.
Hı hı.
Onun için de su akışı kuzeyden güneye doğru oluyor. Şu resimde daha iyi görülüyor. Yanında bakın Beyşehir Gölü'nü de görebiliyoruz. Kuzeyinde Sultan Dağları ve onun uzantısı Karakuş Dağları var. Kuzeyden onlar çevreliyor. Çok önemli çünkü bu dağlar gölün beslenme kaynakları. Dereler oralardan doğuyor ve aşağıya doğru iniyor. Biraz sonraki resimde daha iyi göreceğiz ama burada gölün konumunu çok iyi görebiliyoruz. Göller bölgesinde konumlanmış bir göl.
Hı hı.
Isparta, tamamı Isparta sınırları içinde yer alıyor. 2 numaralı resme dönebilirsek orada tekrar bir şeyler daha söylemek isterim.
Hocam o zaman şöyle bir şey yapayım. Göldeki seviye azalmasının temel nedeni dediğimiz zaman bu aslında bu arasında biz buharlaşmayı saydık ama bir yetmen sadece buharlaşma değildir diye tahmin ediyorum ben de burada.
Tabii ki.
Hani asıl tehlikeler neler hocam?
Tabii.
Yani buradaki tehlikeler, tehditler neler? Gölü tehdit eden unsurlar nelerdir hocam?
Gölü tehdit eden unsurları aslında isterseniz bütçeye geçerek bakabiliriz.
Tamam, bütçeden.
Bütçe tablosunu ortaya koyabilirsek.
Aslında bütçeye geçtim hocam. Biz hem genç Tarım Akademisi izleyiciler açısından, çiftçilerimiz artı halkımız açısından su bütçesini bilen çok nadir insanlar vardır.
O zaman şöyle anlatalım.
Akademisyen haricinde. Ben şöyle sorayım size. Hocam göl su bütçesi ne demek?
Tamam.
Gölden yararlanan kişiler, çiftçiler veya halk ne anlamalı hocam?
Ne yapmalı? Çok güzel.
Onu bir izah ederseniz sevinirim öncelikle.
Tabii. Şimdi evimizde bir bütçemiz olur. Bir gelirimiz, bir de giderimiz vardır.
Hı hı.
Biz giderimizi neye göre ayarlarız? Gelirimize göre ayarlarız. Ama bir tarafa da bir yedek akçe bırakırız kötü günlerimiz için. Aynen gölün su bütçesi de böyle olmalı diye düşünürüm. Bir gelirler kısmımız var, bir de giderler kısmımız var.
Hı hı.
Eğer gelirlerimizi çoğaltamıyorsak, artıramıyorsak yapacağımız iş giderlerimizi kısmaktır diyebiliriz. O halde gelirimiz nedir? Gölümüz nasıl besleniyor? Önce oradan başlayalım isterseniz. Neler gölümüzü besliyor?
Tamam olur hocam, ben dinliyorum. Hı.
Birincisi gelirler bölgesi bölümünün birinci kısmı.
Tablomuz da geldi bu arada hocam. Tablodan da izah edebilirsiniz oradan.
Evet, çok güzel oldu. Gelirler, birinci gelir basamağımız yağış. Yağışa baktığımızda yılda 250 ila 300 milyon metreküp yağış alıyor gölümüz.
Bunu acaba artırmamız mümkün mü? Bunu artırmak, biliyorsunuz bir göl, bir su birikintisinin civarında eğer ağaçlık alan çok fazla ise daha fazla yağış çekebiliriz. Bunu düşünebiliriz. Dolayısıyla göl çevresindeki dağları ağaçlandırmak suretiyle bir miktar yağışımızı artırmak da mümkün olabilir.
Hı hı.
Biz bunu yapmadığımız gibi bir de göl çevresindeki dağlara mermer ocakları açarak mevcut bitki örtüsünü de tahrip ediyoruz. O zaman ne oluyor? Gölümüz yağışımızı artırmamız mümkün olmadığı gibi bir de bu mermer ocaklarından gelen tozlarla gölümüzü kirletiyoruz.
Hı hı.
O da var. İki yönlü kötü yönde etkilemiş oluyor mermer ocakları. Dolayısıyla yağışta çok fazla yapabileceğimiz bir şey yok ama göl çevresini ağaçlandırabiliriz ve mermer ocaklarını da bir son verebiliriz.
Hocam sizden şöyle bir ricam olacak. Şimdi su bütçesini konuştuk ya. Su bütçesini anlamak için bir şeyle baktığımız zaman gelirler dedik, giderler dedik. Bu gelirlerle gider hocam, Eğirdir Gölü açısından Eğirdir Gölü'nün gelirleri nasıldır, giderleri nasıldır? O anlamda anlatırsanız sevinirim hocam. Tablolarına bakarak da böyle. Çünkü bütçeyi oluşturacak derken gölün gelirleri ne olacak, gölden gidenler ne olacak, ortada kalan ne olacak hocam?
Evet.
Şimdi en sonunda kalandan bahsedelim diye.
Tabii. Şimdi işte onun için birinci gelir basamağımız yağış diye onunla başlamıştım.
Hı hı.
250 ila 300 milyon metreküp bir yağış düşüyor havalimize. İkincisi yüzey suları, akarsular geliyor, pınarlar, göl içi kaynaklarımız var. Gölün içinden kaynaklarla besleniyor. Bu arada akarsular üzerinde durmamız lazım.
Hı hı.
Göle üç büyük akarsu geliyor. Pupaçayı, Hoyran Deresi ve Yalvaç Deresi olmak üzere. Ne yazık ki bunların üzerinde de çok sayıda baraj ve gölet inşaatı, bir kısmı bitti, işletmeye alındı, bir kısmı inşa halinde, bir kısmı da proje halinde. Bu göletler yüzey sularının önünü kesmiş oluyor. Dolayısıyla gölümüz bunlardan mahrum kalıyor.
Beslenmesi dengeleniyor. Mahrum kalıyor.
Büyük ölçüde mahrum kalıyor.
Anladım hocam.
Yeraltı suları var, üçüncü gelir kaynağımız.
Hı hı.
Yeraltı sularında Beyşehir Gölü'nden bir beslenme olduğu söyleniyor. Bunu birçok kaynakta görüyorum. Ama ne derece, ne kadar bir suyla besleniyor bu konuda bir bilgiye henüz ulaşmış değilim. Dördüncü gelir kaynağımız da Köprüçay Havzası'ndan Yılanlı derivasyonu ile aktarılan su ki bunun da miktarı 40 ila 70 milyon metreküp su.
70 milyon metreküp yılda.
Şimdi giderlere bakarsak, demek ki gelirlerde çok fazla bir şey oynayamıyoruz, o anlaşılıyor. Toplam gelirimiz de bu durumda 750 milyon metreküp yılda bir toplam su gelirimiz var diye düşünebiliriz. Giderler hanesine baktığımızda buharlaşma en büyük giderlerden bir tanesi. Bu da 250 milyon metreküp yılda bir buharlaşmaya denk geliyor. Yapılan hesaplamalar bunu gösteriyor. Peki bundan acaba tasarruf yapabilir miyiz? Önce hepsini söyleyip sonra tasarrufa geçelim isterseniz.
Tamam olur hocam. En sonu yapalım, sonra totalde konuşalım hocam.
Giderlerde buharlaşma 250 milyon metreküp, tarımsal sulama ve içme suyuna baktığımızda 200 ila 270 milyon metreküp yılda, Kovada kanalından hidroelektrik santrallerine giden HES 1 ve HES 2'ye giden su çok büyük miktarlarda 320 milyon metreküp yılda bunlara su gidiyor. Dördüncü giderimiz düdenler. Düdenlerin bazıları kapatıldı. Düdenler gölün dibinde olan bir takım yarıklardan kaybettiğimiz sular.
Hocam.
Giderlerden birinci kademeyi söylemiştik, buharlaşmayı. Buharlaşmadan tasarruf etmek için bunu besleyen akarsular üzerindeki göletleri minimum seviyede tutmamız gerekiyor. Mevcutlara yapacağımız şey şudur: mümkün olduğu kadar göletin suyunu göle bırakmak. Yeni inşaat halinde olan ya da projelenme aşamasında olanları da şimdilik durdurmak en iyisi olacaktır. İkinci gider kalemimiz tarımsal sulama ve içme suyu. Buna da 200 ila 270 milyon metreküp yılda su gidiyor. Buradan tasarruf mümkün mü? Mümkün. Tarımsal sulamada modern metotlarımız var. Bununla ilgili ileriki programlarda sanıyorum Sayın Tekbaş konunun uzmanı bir hocamızla bu konuyu görüşecekler. Evet, tarımsal sulama ve içme suyunu, zaten içme suyu son derece az bir miktar ama tarımsal sulama suyu çok miktarda harcanıyor. Bunu da bir takım yöntemlerle yarı yarıya indirmemiz mümkün. Mümkün. Üçüncüsü ve en önemlisi Kovada hidroelektrik santrallerine giden su. HES 1 ve HES 2 hidroelektrik santral Kovada 1, Kovada 2, bunlara yılda 320 milyon metreküp su gidiyor. Çok büyük bir harcama. Bunun karşılığında ne elde ediyoruz? Bunun karşılığında sadece
Hocam buharlaşmadan daha fazla gibi geldi bana. 250 milyon metreküp buharlaşma, HES kanallarında 300 milyon metreküplük.
evet, evet. Şimdi buharlaşma için şöyle bir şey var. Devlet su işleri değerlerine bakarsanız buharlaşmayı daha yüksek gösteriyor. Ama bizim teknik ekipteki arkadaş
Bu kaynağı nereden buldunuz hocam? Kaynak olarak?
Buharlaşmayı dediğim gibi Eğirdir Gölü için bir takım sivil platformlar kuruldu. Teknik çalışmalar yapıyorlar. Onlara göre onlardan aldığım değer 250 milyon metreküp. Ama devlet su işlerine bakarsanız bunun hepsini 500 tamamı buharlaşmayla gidiyor diye bir sonuca varıyor. Kovada'ya giden suyu devlet suyu işlerinin hesaplarında göremiyoruz. Halbuki böyle bir gider var. Bu santraller ne ile çalışıyor? Eğirdir Gölü'nden Kovada kanalı yoluyla bu hidroelektrik santrallere giden suyla çalışıyor.
Dördüncü düdenler.
Bunun da alternatifi var mı? Var. Güneş enerjisi var. Şu anda Gönen'de, Keçiborlu'da, Isparta'nın çeşitli yerlerinde birer birer kurulmaya başlandı güneş enerjisi santralleri. Alternatif olarak böyle bir yola gidilebilir ve hidroelektrik santralleri dediğim gibi bu kadar suyu harcalayıp da karşılığında ne elde ediyorlar? Sadece bir Eğirdir ilçesinin elektriğini elde ediyorlar.
Elektrik mi?
Buna değmez. Gölümüzü bu amaçla bitirmeye gerçekten değmeyecek bir ekonomik aktivite.
Hocam bir reklamımız var.
Buyurun.
Reklamdan sonra tekrardan birlikte olacağız. Kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz.